Technopat'tan herkese merhaba, ben Alperen. Bugün Amazon'dan aldığımız ürünleri kutusundan çıkartacağız. Önce aldığımız ürünlere şöyle bir bakalım. Burada bir tane MagSafe cüzdan var. Bu cüzdanın en büyük özelliği ise hem MagSafe olması hem de üç kartı aynı anda taşıyabiliyor olmanız. Apple'ın kendi cüzdanını alırsanız iki kart taşıyabiliyorsunuz en fazla. Hemen yanında Kingston X S iki bin taşınabilir S S D'si var. bir terabayt kapasitesi var. U S B üç nokta iki çarpı iki olduğu için de iki bin megabayt saniye okuma ve iki bin megabayt saniye yazma hızı vaat ediyor. Şöyle arkasını da çevireyim. Burada da görebileceğimiz gibi U S B C üç nokta iki Gen iki çarpı iki. Diğer ürün Shure'un kulaklığı S E iki yüz on beş. Şöyle yanını çevirdiğimde çıkarılabilir kablosunun olduğunu, iki yıl garantisi olduğunu ve ses izolasyonu olduğunu da görebiliyoruz. Bu kulaklık da referans kulaklık olarak geçiyor. Yani sesleri çok net bir şekilde duymanızı sağlıyor. Şimdi bu kabloyu da kasanın arkasına takacağız ama bu kulaklığın kablosu kısa olduğu için bir uzatıcıya ihtiyacımız vardı. Bu da VegGieg diye bir marka. Amazon'da bulduk bunu, hani tamamen rastgele aldığımız bir kablo. Üzerinde High Quality Video Accessories yazıyor. Yani yüksek kaliteli video aksesuarları üreten bir marka sanırım. Şimdi cüzdanla başlayalım. Kutusundan bir çıkartalım. Şurada zaten hemen ok koymuşlar. Şu şekilde. Bizi Club'da gördükleri için çok mutlularmış. Şöyle bir teşekkür kartı var. Arkasında da şöyle bize teşekkür etmişler. Bu da cüzdanımızın kendisi. Şu şekilde kartları çıkartalım. İçindeki gördüğünüz gibi üç tane kart alabiliyor. Bu tasarıma da Apple kullananlar hakimdir. Apple'daki cüzdan ikonunu MagSafe cüzdan üstüne taşımışlar. Şöyle telefonu da yapıştırayım. Şu şekilde arkasını da göstereyim. Gayet sağlam bir şekilde tutuyor. Şimdi S S D'yi çıkaralım bir de. Şurada bir bant var. Bantı kestim. Şu şekilde yapboz gibi geldi. S S D'nin kendisi. Dışı alüminyum. Bu da ısı iletimi için daha iyi. S S D'nin ısınıp performansının düşmesinin önüne geçeceğini düşünüyorum. Şöyle arkasını da göstereyim. Ve alüminyum olduğu için oldukça da hafif bir S S D olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde yanından bir de düştüğü zaman ezilmemesi için koruma kılıfı gibi bir şey geliyor. Şu şekilde takıyorsunuz Ve S S D'nizi darbelere karşı daha korunaklı bir hale getirebiliyorsunuz. Bir de son olarak içinden Type-C'den Type-C'ye kısa bir kablo çıkıyor. Ben bu kablonun kısa olmasını seviyorum. Çünkü S S D zaten küçük. Hani taşınabilirlik açısından daha güzel ama bazı kullanıcılar bunun uzun gelmesini de isteyebilir. Şimdi kulaklığı da bir çıkaralım. Yine üstündeki bantı kesiyorum. Şu şekilde bir taşıma çantası da var. İçinden ne çıkıyor bakalım. Şöyle bir sürü kağıt çıktı. Şöyle içerisinden farklı kulaklar için kulak silikonları çıkıyor. Ama bir şey daha var burada. Bu da sanırım kulak uçlarını temizlemek için. Onun dışında çantası gayet okey. Hani büyük ihtimalle bu yağmur falan su geçirmez bir çanta. Ya su geçirmez demeyeyim de suya karşı dayanıklı. Şurada bir kancası da var. İsterseniz asabilirsiniz çantanızın içine. Ve kulaklığın kendisine bakalım. Ha, anladım. Bu kulaklıklar silikon. Bildiğiniz silikon kulaklık ucu. Bunlar da hafızalı köpük. Yani şöyle sıktığınız zaman bakın şeklini koruyor. Zaten siz bunu kulağınıza taktıkça bu sizin kulağınızın şeklini alacak. Tamamen kulağınıza uyumlu bir kulaklık olacak. Kulak ucu olacak daha doğrusu. Şu şekilde arkası da şöyle esniyor. Kulağınızın arkasına geçirdikten sonra kanca şeklinde tutuyor ki düşmesin. Şöyle içini direkt görebiliyoruz. Tasarım benim çok hoşuma gitti. Direkt kabloları görebiliyoruz şöyle içeride. Çıkarılabilir kablo olduğunu söylemiştik kutuyu açarken. Şu şekilde çektiğiniz zaman kabloyu rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Bunun avantajı ise eğer kablonuza herhangi bir zarar gelirse bütün kulaklığı baştan almak yerine sadece kabloyu alarak kulaklığınızı eskisi gibi kullanabilirsiniz. Bu arada içinden iki farklı hafızalı köpük daha çıkıyor kulak boyutunuz için. Toplamda üç adet hafızalı köpüğünüz, üç adet de normal silikon uçlu kulak ucunuz olmuş oluyor. Ve son ürünümüz şöyle kulaklığı uzatmak için bir kablo. Şuradan açtığım zaman şöyle bir ucu erkek, bir ucu dişi. Bu ürünlerin linklerini aşağıda bulabilirsiniz. Eğer ilginizi çeken bir ürün varsa direkt tıklayıp Amazon üzerinden satın alabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.